Çaylak. Çaylak dayan oğlum. Hadi aslanım gel. Gel.
Abi.
Söyle aslanım. Söyle koçum. Hadi konuş.
Sana emanet unutma.
Oğlum deme öyle, biz çıkacağız buradan, kurtulacağız Çaylak. Çıkacağız buradan.
Öz abim olsam bu kadar severdim seni, biliyorsun değil mi?
Bilmem mi aslanım? Bilmem mi Çaylak?
Vasiyetimdir. Anama söyle arkamdan ağlamasın.
Çaylak. Çaylak. Çaylak kendine gel Çaylak. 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 Çaylak dayan aslanım. Dayan Çaylak. Hadi aç gözlerini oğlum. Aç gözlerini. Çıkacağız buradan Çaylak. Çaylak. Dayan koçum. Dayan, çıkacağız buradan. Kurtulacağız. Dayan. Dayan Çaylak. Ha! Ha! Kimse yok mu? He? Kimse yok mu?
Beni duyan yok mu? Kimse yok mu? Kimse yok mu? Kimse yok mu?
Bir ses duydunuz mu?
Ben bir şey duymadım.
Ben de duymuyorum.
Komutanım, biri seslendi sanki.
Emin misin?
Bilemiyorum ki. Belki de bana öyle geldi.
Dayan, dayan, dayan yaşayacağım. Yaşayacağım. Çıkacağız buradan, tamam. Dayan, dayan, dayan. Kimse yok mu? Sesimi duyan yok mu? Kimse yok mu?
Keşanlı.
Kimse yok mu?
Komutanım Keşanlı, bu ses yukarıdan geliyor.
Kardeşim dayan. Sesimi duyan yok mu? Sesimi duyan yok mu? Kardeşim ölüyor lan. Kardeşim ölüyor. Duymuyor musunuz lan?
Tahir.
Keşanlı! Keşanlı!
Hafız! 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 Hafız!
İyi misiniz?
Hafız! Çaylak yaralı. Acil çıkmamız lazım. Bize yardım edin. Çok kan kaybetti, ölmek üzere Hafız. Yardım edin. Ayşe! Ayşe bir şey bulun, yardım edin.
Tamam. Sakin olun. Sakin olun. Tahir, çevre güvenliği al.
Emredersiniz komutanım.
Komutanım. Sakin olun. Bir girişi var mı?
Yok! Üstümüze yıkıldı.
Buradan başka çıkacak bir yer yok.
Çıkarırız.
Çaylak, Çaylak dayan. Dayan, geldiler bak. Nasıl çıkacağız?
Sen bu taraftan uzaklaş. Patlatıp deliği genişleteceğiz.
Patlatacak. Patlatacak. Çaylak. Tamam, tamam. Çaylak, Çaylak dayan. Çekeceğim seni, tamam dayan. Dayan.
Sen çaylağın yanına git ve onu koru.
Tamam, tamam hadi.
Biz hazırız.
Patlat.
3, 2, 1. Keşanlı, Keşanlı. İyi misin?
İyiyim. Yetiştirmemiz lazım.
Helikopter yola çıktı bile.
Kaç saattir bu halde?
5, belki 6 saat.
Nabzı var ama durumu çok kötü.
Hadi çıkalım buradan. Hadi.
Ne kadar var helikopter bölgesine?
Böyle gidersek 2 saatten önce varamayız.
Komutanım. 2 saat daha müdahale edemezsek çaylağı kaybedebiliriz. Bu kadar dayandı. Biraz daha dayanır benim aslanım. Acil müdahale edilmesi lazım komutanım. Çok kan kaybetti. Kanaması devam ediyor. Bilinci kapandı.
Ne öneriyorsun?
Bir hastane bulabilseydik. Sağlık ocağı da olur. Turnikeyi yenilerdim. Kesik damarları dikerim, hastaneye kadar idare ederiz komutanım.
Burada yapamaz mısın?
Mümkün değil.
Durun. Tahir, hemen bak haritaya.
Komutanım, 2 kilometre ötede bir köy var. Sağlık ocağı da var.
Tamam. Hemen koş bir araç bul.
Emredersiniz komutanım.
Tamam, temiz. Hadi.
Dikkatli olun, sarsmayın.
Hadi.
Ne oluyor? Kimsiniz?
Sakin ol Türk askeri. Hadi beyler. Hadi beyler. Hadi dikkat. Yardım et.
Doktorunuz var mı?
Doktor yok. Bayağıdır yok.
Tamam, ilaç dolabınız nerede?
Şurada.
Vücut ısısı iyice düşmüş.
Normal. Çok kan kaybetti.
Ya tamam. Kan kaybetti falan ama iyi idare ediyor. Koçum, şu ana kadar gayet iyi gidiyorsun. Tamam bayıldım falan ama normal. Şimdi Aşık abin sana bir operasyon çekecek. Zıpkın gibi kalkacaksın, tamam? Aşık hadi Aşık.
Komutanım üstünü çıkaralım.
Hadi Aşık.
Buralar güvenli mi?
Dün gece bir grup görmüşler. Sanırım 5-6 kişilermiş. Bir kızı sormuşlar.
Hangi kız?
Kız teröristlerden kaçıyormuş, teröristler de onu kovalıyormuş.
Yani civarda birileri olabilir.
Evet.
Muhtarınız var mı?
Var, yolun sonundaki ev.
Tahir, hemen muhtara koş, durumu anlat. Terslik olursa sakin ol. Önceliğimiz çaylağı buradan çıkarmak.
Emredersiniz komutanım.
Koş.
Aslanım iyi olacaksın. İyi olacak.
Yardım gönderecekler. Sağlık personeli de.
Dayan koçum, az kaldı. Hadi.
Geçmiş olsun.
Sağ ol dayı.
Var mı yapabileceğimiz bir şey?
Malum, civarda terörist unsurlar varmış. Köylüleri söylerseniz uyanık olsunlar.
Sağlık ocağındalar.
Basacak mıyız?
Hele bir dur. İçeride kaç kişi var acaba? Kalabalık olabilirler.
Gidip bakalım.
İçeri nasıl gireceksin lan?
De hadi. Sen de soyun hadi. Mevzini al. Gördüğünü vur. Tamam.
Bizi de birazdan gelip alacaklar.
Tamam kurban oldum. Biz Türk askerine her zaman yardım ederiz. Ben şimdi gidip söyleyeyim. Kim var kim yok haber vereyim.
Çok pişmanım.
Neyine pişmansın? Kardeşimin haline bak! Delik deşik oldu! Ölecek mi kalacak mı belli değil.
Keşanlı, sakin.
Ne sakini komutanım? Ne sakini? Bu kadın senin karını öldürdü.
Biliyorum.
Teslim olacağım. İtiraf edeceğim. Bildiğim her şeyi anlatacağım. Allah hepsinin cezasını versin.
Pişmanmış. Keşanlı! Bana bak.
Ne olur affet beni. Ne olur affet. Çok pişmanım. Ne olur affet beni.
Af dilemen gereken ben değilim.
Kimden dilemem gerekiyorsa ondan dileyim. Ne olur affet beni.
Allah'tan. Götürün şunu. İyice bağlayın, dikkat edin. İstihbarata teslim edeceğiz.
Emredersiniz.
Emredersiniz komutanım. Hadi hazırlanın, çıkıyoruz. Helikopter yolda.
Bu ne olacak?
Aha. Kardeşim kendine geliyor. Çaylak. Çaylak.
Komutanım şoka giriyor.
Ne şoku ya?
Tut, tut, tut. Komutanım yardım lazım.
Elinden geleni yap.
Aşık bir şey yap Aşık.
İki kişi geliyor.
Dikkat et Tahir. Keşanlı kapı.
Çaylak.
Yardım edin. Yardım edin arkadaşım çok hasta. Yardım edin.
Dur şöyle.
Yardım edin arkadaşım çok hasta.
Geç şöyle kardeşim.
Dikkat edin! Çolağın adamları!
Allah kahretsin!
Herkes dikkatli ve uyanık olsun.
Hayır.
Yat yere yat! Yat! Dikkatli olun.
Bana yardım et.
Tamamdır.
Aşık gözünü seveyim Çaylak'a dikkat et. Bir arada aldı mı kurtaramayız artık. Dikkat et ne olur.
Komutanım, keskin nişancı var.
Çıkarma kafayı, çıkarma.
Geliyorlar. Tahir, kapıyı aç. Aç, sonuna kadar aç. Bırakın gelsinler. Bırakın gelsinler. Keşanlı. El bombası!
Yeter lan yeter! İşiniz gücünüz adilik, şerefsizlik. Vermeyeceğiz lan size canımızı. Kardeşimi de vermeyeceğim. Arkadaşımı da vermeyeceğim. Hiçbirinizi vermeyeceğim.
Bak bak, görüyor musun? Evet, orada. Tamam.
Ben kapıdan çıkar gibi yapayım. Beni hedef alır. Siz de şuradan indirirsiniz.
Olmaz. Tehlikeli. Hayatını tehlikeye atamam.
Nasıl yapacağız peki?
Üçümüz birlikte çıkacağız. Ya o birimizi vuracak ya biz onu.
Bu tam benlik, sevdim bunu. Çaylak güvende değil mi?
Güvende. Görüş imkansız.
Tamam. Eğer. Saat 11 yönünde çalılıkların arkasında. 3 deyince çıkıp adamı indiriyoruz. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Emredersin.
Emredersiniz komutanım.
Pozisyon al. 3!
Var mı başka kimse?
Hayır komutanım. Bu sonuncuydu.
Aslanlarım benim. Aslanlarım, helal olsun. Helal olsun.